Dayıcı biraz daha sakin olabilirsin. Sakin biraz daha. Miden boş ya. Zaten yutman iyi. Ağzını çok doldurup çiğneme. Ağzını çok doldurup çiğneme. Yutman zaten iyi. Sakin ol. Birden ters teper. Başta da söyledim. Hızlı gideceğini de biliyorum. Öyle gördüm. Biraz daha sakin. Maşallah zaten Arizona kertenkelesi gibi yutuyorsun. Tam istediğim yarışmacı. Evet arkadaşlar, bu arada yayını bol bol paylaşalım. Kral. Abim sakin. Çok güzel bir iştahın var. Bunu lütfen iyi değerlendir. Evet, kazanabilirsin. Kazanabileceğin bir yarışmayı kendi ellerinle kaybetme lütfen. Yaş tuzluğu değiştiririm herhalde. Şurası kırılmış abim. Biraz daha sakin ol. Yapabilirsin zaten. Evet, heyecanlı diyenler var. Yok arkadaşlar, heyecandan ziyade abimiz bayağı bir acıkmış. Evet, bu arada keşfetten gelenler, bizleri konuk olarak izleyenler, bu neyin canlı yayınıdır diye merak edenler, <laughs> ödüllü bir çöp şiş yeme yarışması. Yediğiniz kadarıyla ödüller kazandığınız, yemedikçe hesabını ödediğiniz bir yarışma. Yarışmalarımızın şeffaflığı açısından biz yarışmalarımızı canlı canlı sunuyoruz. Bu arada keşfetten gelip bizleri konuk olarak izleyenler şu anda takibi alabilirler. Evet, ben keşfet... <laughs> Evet, ben şu an keşfetten gelenlerin isimlerini okuyacağım. Alt ekranda isimleri görünüyor. Evet, Angelina, Mustafa Çervik. <laughs> Evet, Barış Türk, <laughs> Futbol Memo. Evet, gerçekten müthiş bir iştah var. Mü- Mükemmel gidiyor. İnşallah kazanabilir. Evet, Asmin Kurt, Ali Turan. Evet arkadaşlar, beyefendi Denizli'mizin Kıtlık köyünden gelmiş. Evet, öğrendik ki Denizli'mizde Kıtlık'ın bir köyü de varmış. Daha doğrusu Denizli'de Kıtlık diye bir köy de varmış. Evet, yemesine bakarsak beyefendinin ve benim şivem değiştiğine göre otomatikmen, demek ki bu yarışmacıdan otomatikmen sizler de korkabilirsiniz. Yani maşallah canavar gibi yiyor. Yani evet, gaz verdikçe temelli canavarlaşıyor. Maşallah benim dayıma. Yapıştır dayım. Aha böyle ha. Seni Allah'ına kurban. Oy.
Evet, eğer benim sesim otomatikmen çöp şişçi Mehmet yerine Vartolu Mehmet'e dönüyor ise bilin ki sıkıntı var. Evet. Evet arkadaşlar, keşfetten gelenler, bizleri konuk olarak izleyenler, bu neyin canlı yayınıdır diye merak edenler, ödüllü bir çöp şiş yeme yarışması, yediğiniz kadarıyla ödüller kazandığınız, yiyemedikçe hesabını ödediğiniz bir yarışma. Yarışmalarımızın şeffaflığı açısından biz yarışmalarımızı canlı canlı sunuyoruz. Bu arada keşfetten gelip bizleri konuk olarak izleyenler şu anda bizleri takibe alabilirler. Ben TikTok'tan bizleri yeni takip eden, anlık takip edenlerin isimlerini okuyacağım. Şu an düşmeye başladı. Evet, Hamdi Aydın, Burak Bay, takip uzmanı, Gülzat Sabi, Hakkı Erdoğan, Havva Nur, Serhat Özel, Serdar otuz altı, Caner Yıldız, Hatice Demir, Gizemli seksen üç, Elvan Kavas, Mehmet Can, Admiral on yedi, İsa Kaçkan, Tevfik Kusman, Mete Balcak, Nuriye Litaş, aramıza hoş geldiniz. Selamlar, saygılar. Sena Erkan Çelik. Evet arkadaşlar, ismini okuduklarım şu an takip edenler. Halil Sayın. Anam çatalı fırlattı. Komşular. Ladies and gentlemen'lar, gördünüz mü? Çatalı fırlattı. Yani diyor ki et, balık, kelle, salata, ayran bunlar içilir elle. Anladınız mı? Manası çok derin. O çatalı fırlatmanın manası çok derin. Zaten abi yarım saat önce geldi arkadaşlar. İkide bir bana bakıp pis pis sırıtıyordu. Yani sanki seni bugün şey yapacağım dercesine, zarara sokacağım dercesine. Evet, ben korkuyorum yani, lavaboya gidiyorum, bana bakıyor, gülüyor. Dışarı çıkıyorum çay içmeye, bana bakıyor, pis pis sırıtıyor, gülüyor. Dedim dayı ne yapacağım beni söyle gari, ne böyle bakıyorsun? Evet, inşallah yayın sonunda da öyle pis pis sırıtmaz bana. <laughs> Dayı, yayın sonunda o gülücüyü ben de sana atacağım. Öyle bir gülücük atacağım ki sen daha Vartolu Mehmet'i tanımıyorsun. Aha. Evet, Facebook takipçileri, sizler de yayını paylaşabilirsiniz. Şu an TikTok'tan üç bin yüz kişi izliyor. Ee, Facebook'tan da bin kişi izliyor. Evet, Facebook geride kaldı TikTok'a göre. Facebook takipçileri gösterin kendinizi, yayını bol bol paylaşın. Evet, Halit Yetim, hayırlı işler kardeşim. Yarın akşam görüşeceğiz inşallah. Halit abi bekliyorum. Evet Halit abi gel de senin de bir ifadeni alayım. Gel mübarek gün, cuma günü gel Vartolu Mehmet'e.
Arkadaşlar yarın on sekizde Halit abinin yayını var. O da çok pis pis tehditler atıyor bana. Ekrandan dayı sırıtıyordu sabahtır. Halit abi ise yayından tehdit ediyor. Yarın akşam görüşeceğiz diyor seninle. Şahitsiniz, canlı yayında ifadesini alacağım.
Dinlenemiyordum biraz.
E dayı niye hızlı başladın? Hayır, dinlenirsen tıkanırsın, hiç bekleme. Az az ye, yavaş yavaş ye ama kesinlikle bekleme. Mesafe girmesin. Evet, dakikana da söyleyeyim sana. Evet, niye ekran ters döndü? Ekran ters döndü. Evet dayıcım, süreni söyleyeyim. yedi dakika. Evet, keşfetten geldim. Bizzat arkadaşlarımla yarışmaya katıldım demiş. Lezzet ve misafirperverlik harika demiş. Kardeş çok sağ ol. Lezzet konusunda zaten sıkıntı yok, olamaz ama misafirperverlik yorumun için teşekkür ederim.
Babasını arıyor.
Arkadaşlar ben birçok yayında belirtiyorum. Birçok kişiyi de gördünüz. Dayım gibi yutması iyi olanlar sakın amca gibi çok hızlı başlayıp ağızlarını çok doldurup çabuk yorulmasınlar. Tamamıyla sizin iyiliğinize. Evet, hele yayın başında aman Allah'ım. Diyar Beyciğim. Diyar Bey'im. Diyar. Diyar. Bir tane kolonyalı mendil lütfen. Beni duyabilmen için illa ses tonumu değiştirmem lazım. Baby face.
Su diyorsa su diyor. Su.
Dur, dur dayı gelsin hemen suyunu getireyim. Evet Halit abi yarın görüşürüz Allah'ın izniyle.
Su verir misin? Abla su ister.
Geliyor geliyor dayı, suyumuz geliyor. Evet, Facebook'tan bizleri izleyenler yarışmaya nasıl katılabiliriz? Nasıl biz de yarışabiliriz? Rezervasyon nasıl oluşturabiliriz diye soranlar. İşletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi, ekranda gördüğünüz üzere. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum ve yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Sadece WhatsApp efendim. Evet, bey amcamızın önündekiler biter ise yüz adeti bitiyor. Henüz dokuz dakikası. Çok müthiş hızlı başladı. Birçok yayında belirtiyorum ve sizler de görüyorsunuz. Arkadaşlar çok müthiş hızlı başlamayın. Ama yavaş da yemeyin tabii ki de.
Bastır Süleyman abi bastır.
Süleyman dayı yapıştır.
Su geliyor ya su.
Geliyor, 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 geliyor.
Babası babası.
Ya Süleyman abi ya. Dediğime geldin mi? Allah'ına kurban oldum. Evet, tekrarlıyorum. TikTok'tan bizleri ilk defa görenler, keşfetten gelenler, bu neyin canlı yayınıdır diye merak edenler. Ödüllü bir çöp şiş yeme yarışması. Yediğiniz kadarıyla ödüller kazandığınız, yemedikçe hesabını ödediğiniz bir yarışma. Yarışmalarımızın şeffaflığı açısından biz yarışmalarımızı canlı canlı herkesin gözü suyu önünde sunuyoruz. Dayı bunlar daha sıcak. yüz elli oldu. Süleyman dayı.
Hadi bastır Süleyman abi.
Bu boş çubukları buraya bırak. Boş çubuğu. Boş çubukları da al buraya bırak. Dolusunu da bırak.
Bastır Süleyman abi.
Evet arkadaşlar, etler sulu sulu istedi. Evet, keşfetten gelenler, bizleri konuk olarak izleyenler şu anda takibe alabilirler arkadaşlar. Evet, ben şu an TikTok üzeri keşfetten gelip bizleri şu an anlık takip edenlerin isimlerini okuyacağım. Alt ekrana düşmeye başladı tek tek isimler. Kimler yeni takip etmiş? Görelim. Baştürk bir, evet, Eşref Koç, Dilara. Hediyeleriniz için teşekkür ederiz. Ayşenur Zehre, Destek Platformu Zagros, Zengelok, Sercan, İclal Yolcu, Azat Tarm, Hurum Ofikal, Davut Bal, Musa B bir, Ertem Ali, Turgut Aksoy, Asmin Kurt, Karagümüş.
Yut abi yut yut yut.
Aramıza hoş geldiniz. Selamlar, saygılar. Almiran seksen iki, Mehmet Vardi, Alaaddin Elkennu, Hansom Taksi, Yunus dokuz yüz kırk sekiz, Aslı yirmi yedi. Evet, Özgür Özür, kırmızı takımlı benim. Evet, şöyle meşhur sağ kolumu da göstereyim arkadaşlar. Ha, bu arada kırmızı değil, bordo. Ah Süleyman abi, ah. Yapıştır abi.
Daha var zamanı var daha. Daha var.
Arkadaşlar otuz sekiz dakikası var. Şu an Sivas'tayız. Kayseri. Sivas'ı göremiyoruz. elli sekizde değil mi Sivas?
Evet arkadaşlar, dayı kendi ipiyle kuyuya inmiyor. Sponsoru var. Sivaslı bir abimiz sponsorluğunda geldi. Şayet kazanamazsa ücret sponsordan gidiyor. Kazanırsa, evet kazanırsa ödül yarı yarı mı?
Öyle.
Ödül yarı yarı. Aslında kumarı burada ne dayı ne de biz oynuyoruz. Kumarı şu an sponsor oynuyor arkadaşlar. Evet, amca da kumar oynamıyor. Biz de kumar oynattırmıyoruz.
Gel orada gel.
Gayet resmi.
Gel Süleyman abi gel.
Şu anda sponsor büyük bir kumar oynadı arkadaşlar. altı yüz elliye elli dakikada otuz beş bin lira olur mu altı yüz elli lira?
Mehmet'im gel orada.
Yani parası kaça katlar? Evet, biri demiş yüzünü göstereceksin mi, naz mı yapacaksın? Valla bilmiyorum dayı, yüzümü göstereyim mi?
Göster.
Yakışıklı mıyım, göstereyim mi sence? Doğru söyle. Var mı giderim? Evet arkadaşlar, amca göster diyor. Evet amca, senle de bu arada bizi S S alsınlar. Evet arkadaşlar, ben çevireceğim. Amcayla beni S S alın. Evet lütfen bizi S S alın ve bana bu S S'i ekran kaydını atın. Amca bak. Evet, en güzel S S'i alanı ücretsiz yarışmaya davet edeceğim. Instagram'dan atın ama S S'leri. Bak bak amca bak, gül, nasıl gülüyordun bana? Gülsene. Amca gülsene, bak gözlerim kalktı yukarı. Ha. Evet, S S'i aldınız mı? Evet, en güzel S S'i alanı ücretsiz yarışmaya davet edeceğim. Evet, Vartolu Çöp Şişçi. Evet, S S TikTok açık mesajları arkadaşlar. TikTok'tan atabilirsiniz D M'den. Evet, TikTok D M'den atabilirsiniz. TikTok, TikTok, Instagram değil. Evet, en güzel S S fotoğrafı atanı söz ücretsiz yarışmaya alacağım. <laughs> Evet, TikTok'tan arkadaşlar. Evet, önündekiler tükenirse yüz elli. Evet, TikTok'ta foto atılmıyor mu bilmiyorum. Evet, o zaman Instagram Jobsisçi Mehmet sayfasına ya da Mehmet sıfır dokuz Kaya. Evet, Instagram'dan atabilirsiniz arkadaşlar.
Öyle bir sevdaya düştüm, yandı yüreğim. Ne sen derdimi sor kirvem, ne ben söyleyeyim. Evet arkadaşlar, amca ödemiyor. Parasını sponsoru ödüyor. Evet, sponsordan gidiyor parası. Yani diyorsunuz ki sponsordan parasını alma, öyle mi? Evet, bu arada tekrarlıyorum. Facebook takipçileri, yarışmaya katılım sağlamak isteyenler, ben bu işi yaparım, bu rekoru kırarım diyenler, işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan, sadece WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum ve yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Sadece WhatsApp efendim.
Gayret abi. Götürürsün o işi. Daha çok. Zamanın çok daha.
Çok hızlı başladı. Keşke öyle olmasaydı. Bir de az bir kahvaltı yaptıracaktın. Sponsor.
Bir şey yeme dedi beni.
E işte sponsor o ya, ondan gidiyor ona geliyor, öyle bir şey. Ondan gidiyor ona geliyor yani.
Kazandın mı? İzliyorum buradan. Sen Süleyman abi. Herkes bizi izliyor.
Süleyman abi.
Tıkanmaya başladı bak oğlum.
Haydi Süleyman abi.
Tıkanmaya başladı kapı. Gitti dışarılara.
Süleyman abi başta yaptın o yanlışı. Ben sana sponsor olayım mı bir gün? Belki bir gün ileride ben sana sponsor olurum. Evet arkadaşlar, ileride bir gün ben belki Süleyman abiye sponsor olurum. Süleyman abi kazanırsan ödül yarı yarı. Kazanamazsan paranı ben vereceğim. Ama bu sefer ben seni besleyeceğim. Benim istediğim gibi yani sabah kahvaltı yapacaksın. Az bir şey. Sonra yarışmaya gireceksin ve başladığın gibi hızlı başlamayacaksın.
Mehmet türkü istiyorlar senden.
Arkadaşlar türkü mü istiyorlar? Face'çiler istiyordur. TikTokçular istemiyor. TikTokçular resmen diyor Mehmet abi geç yayında sürpriz yap. Öyle hoşlarına gidiyor. E, TikTok takipçileri daha ağır, daha olgun insanlar oldukları için daha çok Türkiye örnek veriyorlar.
Hadi Süleyman abi. Bitirdim yüz yirmi var.
Ama TikTok'ta ben türkü okursam, türkü okursam çoğu kişi gidiyor.
Daha, daha çok yok. Daha çok kaldır abi.
Sürpriz yaparsak çoğu kişi izliyor.
Yut yut. İlk başta dedim devam et. İlla kızdıramıyorsun onları.
E, çünkü TikTokçular öyle şeyleri seviyorlarmış.
Yut onları. Yut.
Ya. Ya. Dedime geldin mi? Evet arkadaşlar, yarışma başında dediler ki boş mideyle gelmiş. Dedim ki Süleyman abi bulantıya çok dikkat et. Miden boş. Sakın ola ki miden boş olduğu halde bir de çok müthiş hızlı başlama. Maalesef e, dinlemedi. Çok aşırı hızlı girdi. Bu tiksinme ve bulantı tamamıyla mide boşluğu ve çok aşırı hızlı girişinden kaynaklı. Çünkü nereden baksanız bir iki dakikada elli tane çöp şiş götürdü arkadaşlar. iki dakika içinde yarım kilo et tabii ki de mideye birden ağır gelir. Her ne kadar da iştahlı bir yarışmacı, her ne kadar iştahlı bir insan olursanız olun. Yani böyle hızlı gerçekten yanlış. Evet, Ayka Hüseyinova bence de eğer abi kazanamazsa sponsora geçmiş olsun. Diğer o suyun markasını sök abicim. Ya yeni bir su getir, markasını sökülmüş bir su getir. Ekranda görüyor ya, engel atıyor. Reklam algılayıp engel atıyor yayını. Süleyman abi yirmi dakikan oldu, yarım saatin var. Daha süren çok. Önündekiler biterse yüz elli. Ee, devam edebilecek gibiysen devam et. Edemeyeceksen tadında bırak. Hani iki yüz yetmişe ulaşamayacağını hissediyorsan tadında da bırak abi. Kendine çok eziyet etme.
Bir bakayım. Bir bakayım.
Biraz dinlen madem.
Dinlenelim.
Başına bir şey gelince diyor. Sorumlusu kim olur?
Valla ben sağlık sözleşmesini imzalattım. Bir sağlık problemim yokmuş.
Yok yok.
Ama yarım saatimiz mi var?
Evet. Sen onu yersin Süleyman abi.
Bebeğim bir dinlenen Apo öyle.
Sen onu, sen onu becerirsin abi.
Gitmiyor aşağı yukarıdan boğaz ağrıyor. Sağ şey kesinlikle. Uyuyorsun, görüyorsun, kaybet.
Apo abi gel, sen bekar mısın?
Peki.
Gel gel. Süleyman abi dedi mi?
Süleyman abi.
Evet arkadaşlar. TikTok'tan biri yazıp duruyor. Koca arıyorum, koca arıyorum. Bak.
Benim
Yaş kaç?
yaş kırk dokuz.
Evet bacım bak, kırk dokuz yaşında Süleyman abi. Allah'ın emri, peygamberin kabliyle canlı yayında seni Süleyman abiye istiyorum. Nikah şahidiniz de benim. Hadi kısmetin açıldı, iyisin. Ha bak nasıl da gülüyor Süleyman abim la.
Yalnız Almak mahsus.
<laughs> Kız ne oldu?
Evet. Evet. Hoca İmam Hatip mezunu. Hem imamdır.
Evet, kendisi İmam Hatip mezunu, bu arada imam.
Ha?
Bak nikah şahidiniz de benim.
Düğün masrafları sponsora aittir.
Yok, yarısı benden yemekler memekler. Bak arı da geldi, arı berekettir ha.
Şarkı bakı bana.
Arı kolay kolay gelmez. Diğer camları kapatın, bal arısı gel. Kış. Kış. Lütfen Arı Bey. Arı Bey tamam duasever bir adamızdı ama o kadar da olmaz oğlum git.
Yarım saat mi var?
Ne?
Yarım saat mi var?
Oho yarım saat diyeli beş dakika geçti. Yok yirmi yedi.
Şimdi yirmi beş dakika mı kaldı?
yirmi altı buçuk yirmi yedi. Evet, Facebook takipçileri bilmez. TikTok'ta çok böyle yayını sabote edenler oluyor. Yok hoca arıyorum, yok şunu yapıyorum. Seviyesiz yorumlar. Evet, biz de Allah'ın emri, peygamberin kabriyle dedik dayımıza. Dayı senin kriterlerin var mı? Sen de kriterlerini söyle istersen, en doğal hakkındır. Madem böyle hayırlı bir işe ortak olacağız, kriterlerini söyle lütfen.
Beni sevsin, saysın, sev. Sevsin, saysın.
Bu kadar.
Ben tabii. Ben bakarım.
Bu kadar ama. Ama bu kadar.
Bakarım. Bu kadar.
Arkadaşlar daha ne istiyoruz?
Beni sevecek, sayacak bir eşini alayım.
Bak bacım biraz önce. Bak adam sadece sevgi saygı istiyor. Paranda pulunda onun da bunun da gözü yok.
Hiç yok. Ben bakarım eşime.
Ona göre. Ben sana bir şey diyeyim mi? Sen şu an sultan hayatı yaşıyorsun. Yemin ediyorum bak. Baca baca suna atacaksın evinde çayını demleyeceksin. Süleyman abi oturacaksın keyfine bakacaksın. Ee... Evet arkadaşlar tek yerimiz bu arada Denizli'de. Başka hiçbir yerde yerimiz yok.
Yoksa, yoksa sıkıştırma.
Telefonu bakıyor.
Şimdi herkes seni tehdit edecek. <laughs> Pazarda senin dumanını çıkarırlar vallahi.
Evet Emel Irak kardeşim hiç sorma hiç sorma. TikTokçular bela bela bela. Yemin ediyorum bela.
Aradığın kimse. Yok.
E, sen evli misin diye soranlar. Evet ben evliyim. üç hanımım var. E, on sekiz çocuk. Allah nasip ederse dördüncü hanım ve yirmi beşinci çocuğu düşünüyorum.
Alo. Aleykümselam. Vallahi o yarışmada.
Evet şubeleri çoğaltacağız. on şube yapacağız ya. Her şubenin başına bir tane lazım çocuk.
Evet canlı. Ortaklar çok şiş yaz, girersin. Denizli ortaklar çöp şiş yazdığınızda canlı yayın.
<coughs>
Tamam, bundan sonra.
Ee, Süleyman abi tadında bırak.
Alın abi.
Tadında bırak çünkü tek e, sıkıntın çok hızlı başladın. Sen kardeşini dinlemedin. Ben senin böyle de hızlı başlayacağını biliyordum çünkü aç geldiydin. Aç geldiğini duyduktan sonra özellikle sana dedim ki güzel abim sakın hızlı başlama. Sen tam tersini yaptın.
Biz bilmiyorduk.
Efendim abi.
Bu biraz, biraz yedik.
Olsun tamam ama sen müthiş hızlı başladın.
Yemişsin.
Yani dörderli beşerli ağzını doldurdun ilk iştah. O direkt oturur mideye ters teper.
Aleykümselam abi.
Anladın mı? Bir de midem boş.
Vallahi çöp şişe geldik abi.
Evet arkadaşlar bir yayının daha sonuna geldik. Evet Facebook takipçileri.
Ben seni arıyorum biraz sonra. Ben seni arıyorum biraz sonra arıyorum.
Evet bu arada arkadaşlar e, tamamıyla
Hakim arıyor.
He?
evet burada tamamıyla etlerin pişkinliği yarışmacının isteğine göre geliyor.
Hakim arıyor.
Şey, şeydi.
Evet herkes istediği gibi alabilir.
Abi sağ ol.
Evet, evet Facebook takipçileri yayını kapatmadan önce işletme numaramız beş yüz beş çift sıfır iki yirmi yirmi. Ekranda gördüğünüz numara, bu numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Sadece WhatsApp efendim. E, tekrarlıyorum. Ekranda gördüğünüz numarayı kaydedip WhatsApp'tan yarışmaya katılım sağlamak istiyorum diye mesaj atıyorsunuz. Bir yayının daha sonuna geldik. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.